Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Uhu, biz geliyoruz. Hepimiz şirin çilek toplamak için hazırız Şirin Baba.
Güzel. Ama şunu sakın aklınızdan çıkarmayın. Gargamel'in bölgesine fazla yaklaşmak yok.
Yaklaşmayız Şirin Baba.
Yaklaşmayız Şirin Baba.
Aa, çok haklısın Şirin Baba. Hepimiz orada gözlerimizi dört açacağız ve attığımız adıma dikkat edip tetikte olacağız ve...
Sana yürekten katılıyorum Kurnaz Şirin. Şimdi hepiniz iş başına.
Hoşça kal Şirin Baba.
Aa!
Ah, benim sevgili minik şirinlerimi böyle arılar gibi çalışıyor görünce gurur duyuyorum. Aa, uyuyor.
Aa, artık kesin şu şarkıyı.
Of ay aman. Hey, bastığın yere dikkat etsene Sakar.
Ya bir sorun mu var gözlüklü Şirin?
Şirin Baba bize Gargamel'in bölgesine yaklaştığımız zaman sessiz olmamızı ve dikkat etmemizi söylemişti. Çünkü Gargamel bizim düşmanımız ve... Ben sadece size hatırlatmak istemiştim.
Ben size söylemiştim Şirin Baba. Hey, beni beklesenize.
Ay ay. Bu da kimdi acaba?
Bilmiyorum ama büyücü Gargamel'in evine doğru gidiyor. Hadi gelin takip edelim.
Ay ya, Şirin Baba buna asla izin.
Hadi.
Hey, beni bekleyin.
Şirinler için hazırladığım bu muhteşem formül üzerinde tam iki yıldır gece gündüz çalışıyorum. Beni duyuyor musun Azman? Çok güzel. Sonunda bu işi de başardım. <laughs> Sekiz damla zehirli kara yılan kanı. Bu kanın sadece bir damlası bile korkunç bir patlamaya sebep olabilecek güçte. Bir, iki ve üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Azman! Seni kapı arkasında duran bir çalı süpürgesine çevireceğim. Ya da bir kaplum... Oh. Sen burada ne yaptığını sanıyorsun? Yani sanıyorsunuz beyefendi. <laughs> Ama sen kimsin?
Bana boş boğaz derler ve karnım da çok acıktı.
Ay, çok güzel ama sana verebileceğim bir şeyim yok. Şimdi git lütfen buradan.
Gitmiyorum, kalacağım. Boş boğaz yiyecek bir şey istiyor. Ben açlıktan ölüyorum.
<laughs> Ya dur bir düşüneyim. Belki de içerideki erzak dolabında sana göre bir şeyler bulabilirim. Gidip bir bakmamı ister misin?
Göster bakalım şunları.
He? Hadi neler olduğuna bir bakalım. Gelin Şirinler.
Ay hayır, Şirin Baba bize her zaman der ki, beni bekleyin.
Boş boğaz bu mamayı çok sevdi.
Afiyet olsun. E şey, şimdi lütfen buradan...
Boş boğazın karnı hala aç, biraz daha mama.
O, e, ama başka yiyecek kalmadı. Yani e, mama yok.
Ha, bu da mı mama? Ha?
E, yo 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 yo, o benim tatlı kedim.
Aa, galiba Azman'ı da yiyecek.
Evet, biraz saf galiba.
Şşş! Bak, eğer o kediyi midene indirirsen karnında kurtlar çıkar ve bağırsakların bozulur.
Kurtlar mı? Ve...
Boş boğaz doymadı, biraz daha mama ver bana.
Hmm. Bu geri zekalı o sefil şirinleri yakalamam için bana yardım eder.
Boş boğaz bu mamayı da çok sevdi.
Ee, şey boş boğaz, biliyor musun? Eğer çok lezzetli bir mama yemek istiyorsan sana dünyanın en güzel mamalarını pişirebilirim diyor.
Hmm, öyle mi? Nedir?
Şirinler çorbası.
Ha? Ne çorbası?
Şirinler çorbası.
Hmm, ay galiba eve dönsek iyi olacak.
Ay evet, bu bence çok iyi olur.
Size söylemiştim ben, değil mi? Söylemiştim.
Ah, çok merak ediyorum, acaba şimdi ne yiyecek?
Gel. Şirin Baba! Şirin Baba! Şirin Baba! Şirin Baba!
Ay dev gibi bir adam gördük Şirin Baba.
Büyücü Gargamel'in evindeydi Şirin Baba.
Evet, Şirinler çorbası yapmayı planlıyor.
He, ben onları uyarmıştım Şirin Baba. Dedim ki Şirin Baba bize hep der ki...
Evet, evet, evet. Şirinler çorbasından nefret ediyorum.
Büyücü Gargamel ve o koca yaratık bizi çorba yapacak.
Ne yapacağız biz şimdi Şirin Baba?
Susun, susun.
Nefret ediyorum.
Hiç kimse Şirinler kentine giremez. Endişelenmenize gerek yok. Burada hepimiz güvendeyiz Şirinler.
Şirinleri ele geçirmek tıpkı çocuk oyuncağı gibidir ve e, onlar küçücük mavi yaratıklardır ve eminim damak zevkine çok uyar.
Hmm, harika. Peki neredeler bunlar?
O- onlar mı? Şey ya, şu tarafta olacaktı. Şey şurada işte bak sanırım.
Boş boğaz çok acıktı. Bana hemen kedi çorbası yap.
Ay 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 ay, ben sana şirinler çorbası yapacağım. E, kedi çorbası içerek mideni doldurmana bence hiç gerek yok. E, şey, gel bakalım bu taraftan. Ee, yoksa burası değil mi? Ee, bak bana öyle geliyor ki boş boğazcım. Boş boğaz. Bu benimle alay mı ediyor Azman? Yine kaybettim. Buna dayanamıyorum işte. Ben o sefil şirinleri yaşadığı kenti hiçbir zaman bulamayacağım. Asla asla asla.
Şirinler! Boş boğaz çok acıktı.
Na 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 na.
Buradayım şirinler.
Aa, sözünü ettikleri dev bu olmalı. Hemen gidip Şirin Baba'ya haber verelim. Koş acele et, çabuk ol.
Hmm, şuradaki şirinlerden olmalı. <laughs> Boş boğaz takip edecek.
Şirin Baba, Şirin Baba. Dev adam buraya geliyor. Ay öyle kocaman ve korkunç bir şey ki.
Ama Şirin Baba bize Şirinler kentine hiç kimse giremez demişti.
Evet öyle söyledim.
Ama Şirin Baba buraya gelip hepimizi çorba yapacak.
Belki de bizi tavaya atıp kızartacaktır ha?
Herkes başının çaresine baksın. Kaçın, kaçın, kaçın.
Durun! Eğer paniğe kapılmazsak bu tehlikeyi de atlatabiliriz.
Ay, ay ama ben bu sefer bundan pek emin değilim Şirin Baba.
Hmm, boş boğaz mama kokusu alıyor.
Şirinlerin köyü.
Biz şimdi ne yapacağız Şirin Baba? Ay, korkuyorum.
Sessiz olun! Bu deve güzel bir karşılama töreni hazırlayacağız.
Karşılama töreni mi?
Ay,
İnanamıyorum. Ben törenlerden nefret ederim.
Aa, Şirin Baba, dev adam buraya geliyor bakın.
Hazır olun.
Hmm, Şirinler maması. Boşboğaz bu mamanın bakışlarından çok hoşlandı. Lezzetli görünüyor.
Hoş geldiniz Bay Boşboğaz. <laughs> Bu ziyaretinizi niye borçlu olduğumuzu öğrenebilir miyiz?
Boşboğaz çok acıktı, çorba istiyor.
Ha, Şirinler çorbası öyle değil mi? Hey Şirinler! Bana büyük bir çorba kasesi getirin acele.
Büyük çorba kasesi mi?
Oyalanmayın, hemen getirin.
Tamam Şirin Baba.
Neden burada biraz dinlenmiyorsunuz Bay Boşboğaz? Ben de size bu arada Şirinler Orkestrası'nı dinletirim. Hazır? Evet. Ve bir ve iki ve üç, dört. Çok güzel değil mi? Şimdi eğer bana izin verirseniz gidip çorbayla ilgileneceğim.
Acele edin, ben çok acıktım.
Umarım bu karışım için gereken bütün malzemeler tamamdır.
Aa, Şirin Baba, Boşboğaz artık müzik dinlemek istemediğini söylüyor. Sadece çorba, Şirinler çorbasıymış.
Hadi çabuk ol. Evet, Obur Şirin bir şeyler pişir. Şirin çilekli pasta yap, krema yap, siyah üzümlü kurabiye, bildiğin her şeyi yap.
Benim karnım aç!
Ve çabuk ol.
Tamam Şirin Baba.
Hemen şair Şirin'i bulun ve Boşboğaz'ı oyalamasını söyleyin. Ben de bu arada formülü hazırlayayım.
Boşboğaz çok acıktı.
<laughs>
Boşboğaz için bir hediye mi?
Bu bir sürpriz. <laughs>
Ee, Ah, güzel. Ama biraz baharatlıymış.
Birkaç şey daha katmam gerekiyor, ondan sonra tamam.
Boşboğaz'ın karnı aç!
Sanırım birkaç yüzyıl daha uğraşırsam Şirinlerin yaşadığı kenti bulabilirim. Beni duyuyor musun Azman?
İşte hepsi hazır Bay Boşboğaz.
Hmm, mamalar çok güzel kokuyor.
Özel olarak hazırladığım mantar soslu sıcak börek, soğuk şirin çilekli pasta ve balda haşlanmış şirinlerin bademli kurabiyesi.
Hmm, güzel.
Taze meyvelerden yapılmış kremalı salata.
Ben hala açım. Şirinler çorbası nerede?
Çorba mı? E, senin için uğraşıp hazırladığım onca yemekten sonra şimdi çorba mı istiyorsun ha?
Aa! Neden boş boğaza tekme atıyorsun? Ben çorbamı istiyorum.
E, e, tamam şimdi getiriyorum Bay Boşboğaz.
Şirinlerin kentine varmamıza çok az kaldı Azman. Bunu hissedebiliyorum.
Biraz da bal kattık mı tamamdır.
Benim karnım aç!
O koşullarda benim bu karışımı hazırlamam mümkün değil.
Ben çorbamı istiyorum!
Şimdi beni dinle Boşboğaz, böyle yaparsan...
Aa, Şirin Baba, bir şeyiniz yok ya.
Ha, şu tarafım hariç bir şeyim yok.
O saygısıza bir tane geçireyim mi Şirin Baba? Bir patlatayım gözüne şöyle.
Peki şimdi ne yapacağız Şirin Baba?
Bu durumda yapılacak bir tek şey var. O da şirinler çorbasını ona yapmak.
Şey ya, sanırım yanlış bir yola sapmış olmalıyım sevgili Azman.
Size ne yapacağınızı söyleyeyim. Su kaynadığı zaman hepiniz kazanın içine atlayacaksınız.
Yo yo yo, olmaz böyle bir şey. E, kaçın çabuk. Aman tanrım. Koşun koşun.
Çabuk geri dönün. Bunda endişelenecek ne var ki? Hazırladığım bu karışım sizi ısıdan koruyacak.
Çorbam nerede kaldı?
Başlayalım. Hadi.
Boşboğaz'ın çorbası pişmedi mi?
Biraz sonra hazır olur Bay Boşboğaz. Su kaynar kaynamaz servis yapacağım.
Şirinler çorbam çok güzel olmalı. Yoksa bu şehri başınıza yıkarım, tamam mı?
Tuz, biraz sebze, havuç, soğan ve beş adet sağlıklı şirin. Aranızda hiç gönüllü var mı?
Önce beni al Şirin Baba.
Beni de.
Beni de beni.
Beni de al, beni de al. Gönüllü olmaktan nefret ederim.
Aferin size yiğit şirinlerim. Atlayın bakalım.
Hmm, su gerçekten çok güzelmiş.
Çorba hazır mı?
Ay, yo, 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 yo. Sadece bir dakikası kaldı. Artık şirinleri kazandan çıkarma vakti geldi. Ee, Bay Boşboğaz, suyun ısısı henüz yeterince artmadı. Ateş için biraz daha oduna ihtiyaç var.
Odun mu?
Hani ormandaki şu kahverengi şeyler var ya. Hem sen öyle iri ve güçlüsün ki belki de.
Aa, Boşboğaz gidip odun getirecek.
Çabuk, hepiniz dışarı çıkın. Güçlü, çamaşırları at.
İşte hazır.
Boş boğazı çağır Şirine.
Bay Boşboğaz, çorbanız hazır.
Odun getirdim.
Aa, ay, koşun, kaçın.
Güzel, hoşuna gitti mi?
Çok tuzluydu. Ha?
Bunun hiç faydası yok Azman. Şirinlerin yaşadığı kenti asla bulamayacağız. Neyse canım, belki...
İmdat!
Ha, bu da...
Boş boğaz çok hasta.
Ama bu boş boğaz. Evet, boş boğaz. Ve Şirinlerin kenti de orada. <laughs> Sonunda hayallerim gerçekleşecek. <laughs> Güzel. Hem de çok çok güzel.
Bana ne oldu? Boş boğaz çok değişti.
Sakın endişelenme, bu çok doğal.
Ne?
Yani şirinler çorbasını kim yerse yesin hep böyle olur. Gargamel bunu söylememiş miydi sana yoksa?
Hayır!
Aha! İşte sonunda sizi yakaladım sefil şirinler.
Senin ağzın çok pis.
Şirinler, şirinler, ne kadar şirin varsa hepsini yiyeceğim. <laughs>
Ee, kaçmaktan nefret ediyorum ama kaçacağım işte. Ee...
Gargamel! Boş boğaza şirinler çorbası iç diyen sensin değil mi?
Büyücü Gargamel'e rica edersen seni normale döndürmek için bir ilaç yapar. Ama bu arada şu kedinin de icabına bakarsan seviniriz.
Kedi çorbası.
Bunları ayaklarımın ağrısı için yaparım. Evet, bunlardan da sabun olur ve şunları da pastama koyayım bari. Ve e, şuradaki şirinleri de sevgili kedim Azman için... Oy. Şey, e, affedersiniz, Azman nerede acaba? Hey hey hey, sen boş boğazsın. <laughs> Evet ama e, ne oldu sana?
Boş boğaz çirkin oldu. Ona ilaç yapacaksın.
E, e, ilaç mı dedin? A- ama benim yapabileceğim bir şey yok. Yani ben... E,
Boş boğaza şirin çorbası içmesini sen söyledin.
e, ama ben kemküm şey...
Boş boğazı tekrar yakışıklı yapacaksın.
Ama ben böyle bir şey için nasıl bir kılıcı, kılıç yani ilaç hazırlanacağını bilmem.
Hayır, biliyor, biliyor. Evet, biliyor.
Bana bir ilaç yap.
Ama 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 bu imkansız bir şey, yapamam.
Hayır, yapabilirsin. Bunu yapabilirsin.
Öyleyse seni ormana fırlatırım.
Tamam tamam, ilaç yapacağım sana. Oh güzel ama e, bütün malzemelerim evimde kaldı ve şu anda oraya nasıl döneceğimi bilemiyorum. Yolu kaybettim. Belki de e, Şirinler bana yolu tarif edebilirler diyorum. Şirinler kentinden benim eve nasıl gidilir?
Tarif edin.
Aa, bu çok kolay bir iş. Şimdi buradan sağa döneceksiniz ve büyük kavak ağacının yanındaki patikayı... Ben sadece onlara yardım etmeye çalışıyordum.
E bana bir dakika izin verin, hemen dönerim.
Bu çok kolay bir iş. Buradan sağa dön ve büyük kavak ağacının yanındaki patikayı takip et. Şimdi tekrar edelim. Önce sola dönüyoruz ve sonra... Yok, sağ mıydı yoksa? Evet, neyse önce dümdüz, dümdüz mü gidiyorduk? Hay Allah.
İlacım hazır değil mi? Boş boğaz sinirleniyor. Ve eğer boş boğaz sinirlenirse etraftaki her şeyi kırıp dökecek.
Tamam, e, tamam, tamam, tamam. Üstündekini çıkarır mısın lütfen? Neredeyse bitmek üzere.
Ay ne dedi anlamadım. Çok...
Dedi ki neredeyse hazır olacakmış. <laughs>
İşte hazır.
İşe yarayacak mı peki?
Ah, e, tabii, tabii ki ya, yarayacak. E, hoba, abra, kadabra.
Ha?
Aman tanrım. Şey, be, be, ben başka bir tane daha deneyeyim bari.
Boş boğaz çok sinirlendi.
Sakin ol. Bu, bu sefer işe yarayacak söz. Söz veriyorum.
Evet, eminim. <laughs>
Şimdi boş boğaz gerçekten kızdı.
Yo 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 kızma dostum, söz veriyorum. Söz, abra kadabra. Neyse, şimdi öbürünü deneyelim. E, hokus pokus.
Boş boğaz Gargamel'den nefret ediyor.
Somurtkandı.
<laughs> Sanırım Boşboğaz'ın sabrı taşmaya başladı.
Şimdi Gargamel, boş boğaz seni yiyecek.
Aa, yapmayın Bay Boşboğaz. Bunu yiyin. Size iyi gelecektir.
Sakın endişelenme. Şirin Baba asla ayrılmaz.
Bakın, boş boğaz yine yakışıklı oldu.
Ama şey, o verdiğin şey neydi Şirin Baba?
Hindistan cevizi yaprağı. Ormanın içi bunlarla doludur.
Aa, Hindistan cevizi yaprağı mı? Ya bu doğru değil. Bu gerçek olamaz.
Boş boğaz tekrar acıktı.
Oh, oh, hemen buradan gidelim.
Evet, gidelim buradan.
Yo yo yo, benden hoşlanmazsın. Ben çok tuzluyum. E, neden şuradan birkaç tane şirin toplamıyorsun? Yani e, peki kedi kedi kediye ne dersin?
Şirinler yok, kedi de yok. Gargamel isterim, çok acıktım. Çok acıktım.
Şirinler çorbasının nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyorum.
Ay, çok iğrenç bir şey olmalı.
<laughs>